Herkese merhaba. Bugün yanımızda Allure paketli iki bin sekiz var. iki bin sekizin G T versiyonunu Türkiye'de ilk bizim kanalımızda izlemiştiniz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız kartlar bölümünden izleyebilirsiniz. Allure donanımlı araç da bugün bayiye girdi ve incelemesini yine Türkiye'de ilk bizden izleyeceksiniz. iki bin sekizde aslında yenilenen bütün her şeyi tekrar anlatacağım. Allure donanım videosunu ilk defa izleyenler için. Ön tasarımımız baştan aşağı yenilendi. Biz ilk çekim yaptığımızda arabayla ilgili hiçbir şey belli değildi. G T donanımını görmüştük. Artık belli. Bu araç Allure donanımlı. Aslında benim en çok te-, e, talep göreceğini düşündüğüm bir paket. E, fiyat olarak da uygun çünkü. Fiyatları ekranda görüyorsunuz şu an. Ön tasarımdan başlayalım. Önde iki bin sekiz model yazımız artık daha italik ve gri renginde, tıpkı beş yüz sekizde de olduğu gibi. Peugeot, Peugeot logomuz yenilendi. Burada ön kameramız yer almıyor. G T döneminde, donanımda ön kamera yer alıyordu. Panjur tasarımı da daha çok dört yüz sekizi andırır forma gelmişti. E, G T donanımdan farklı olarak burada, e, ön kameramız yer almıyor ve farlarımız biraz daha farklı. Çok ufak tefek farklar var. Aşağıda yine radarlarımız yer alıyorlar. Yan tasarıma doğru dönmeden önce kaputta iki adet girinti ve iki adet çizgiyle kaputun daha kaslı göründüğünü söylemem lazım. Bu renkte daha iyi belli oluyor. Diğer renkte o kadar net belli olmuyordu. Yan tasarıma doğru geldiğimizde burada on yedi inç çapında Karaköy ismiyle geçen bildiğimiz Karaköy semtini isim olarak janta vermişler. Bunu daha önce Volkswagen'de Passat'ta görmüştük. İstanbul jantlar vardı. Ee, on yedi inç jantlarımız yer alıyor. iki yüz on beş altmış on yedi ölçüsü. Burada G T donanımda G T ibaremiz vardı. Burada herhangi bir ibare yer almıyor. Elektrikli versiyonda da E ibaresi yer alıyor burada. Katlanır aynalarımız var. Şöyle arabayı bir açalım. Anahtar da bende bu arada. Anahtarı da göstereyim. Peugeot'dan tanıdığımız, bildiğimiz anahtar. Sadece yeni Peugeot logosu var. Katlanır aynalarımız var. Aynalarımızda sinyaller yer alıyor. Bu donanımda kör nokta uyarısı bulunmuyor. G T donanımda bulunuyordu. Burada tabii o, e, biraz daha görsel detaylar eksik. İşte mesela şuralar piyano black değil. Kapı çerçeveleri. Buradaki o çizgiler yok bu donanımda. Yine o dodiklerde de yine o birazcık süslemeler eksik biraz daha ama yine mesela alt kapı çıtasında baktığın zaman, kapı altı marşpiyel parçasında baktığın zaman satin gri rengindeki parçalar devam ediyor. Yan tasarımda işte o iki adet ütü izimiz yine devam ediyor. iki bin sekizin güzel karakteri o da. Arka stoplarımız L E D ve yatay şeklinde gördüğünüz gibi. Güzel bu donanımda da L E D stop olması. Artık burada bir Peugeot logosu yer almıyor. Peugeot yazımız yine o gri renkte yer alıyor. Geri görüş kameramız da buraya taşınmış. G T donanımda söylemiştik ama Allure'u ilk defa izleyenler için tekrar anlatalım. iki bin sekiz model ibaremiz bu kısımda yer alıyor. Bu araç bir beş dizel muhtemelen. Çünkü nereden anlıyorum? Egzoz çıkışım tek tarafta ve gerçek bir egzoz çıkışı. Bagajı açalım. Elektrikli bir bagaj yok B S U V'lerde. Mesela Kona'nın burada bir artısı var diyebiliriz. Kona'da elektrikli bagaj vardı. Yine bagaj kısmımızda sert bir bagaj rafımız var. Ee, şöyle bunu koyabiliyorsunuz. Altta da yine bir bagaj bölmemiz yer alıyor. Altında ince boy bir stepne var. Bagaj kullanışlı. Ben dört yüz on litre demiştim. Yanlış söylemişim. Kaşkay'la karıştırdım. Bir dönem biz bununla Kaşkay'ı çok kıyaslıyorduk. O zaman fiyatları uygundu. dört yüz otuz yedi litre olması lazım bagajın. Alttaki bölmeyle birlikte. Şu Kaşkay C S U ama bir ara iki yüz yirmi yedi bin liraydı ikisi de. O ara kıyaslanıyordu çok fazla. Önceki kasa Kaşkay'da. Neyse. O eski fiyatları da andıktan sonra bagajın bu kısmı dört yüz bir litre, alt kısımla beraber dört yüz otuz yedi litre oluyor. İki tarafta tutma kollarımız, plastik kaplamalarımız falan var. Peugeot'un bu huyunu seviyorum. Bagaj içinde açık, açıkta bir yer bırakmıyor. Her yeri kaplamalı. Bu da güzel. Şöyle bagajımızı kapatalım. Çok ağır olmayan bir bagaj kapağı var. Tek seferde kapanabiliyor. Anahtarsız giriş çalıştırma bu donanımda da yer alıyor. Tabii burada iç mekana baktığınızda G T donanıma göre biraz daha süslemeleriniz eksik. Bizim G T videosundaki arabada elektrikli masajlı koltuk vardı. Elektrikli bel destekli, elektrikli masajlı bir koltuk vardı. O opsiyon geliyormuş. G T donanım alsanız bile kumaş, e, kumaş deri karışımı koltuk geliyor. Alkantaralar elektrikle birlikte opsiyon olarak alınıyor. Burada manuel bir koltuk var. Yine koltuklarımız kumaş ama o koltuğun sportif formundan çok fazla bir şey kaybetmemiş. Hem baldır mesafesi olarak olsun hem koltuk tasarımı olarak olsun. Kapı içlerine baktığımızda burası sert plastik. G T'de işte biraz daha yumuşak hissettiriyordu. Burada biraz daha sert. Burada hafif beyaz hareket katılan bir pa-, e, parlak siyaha doğru dönen bir kaplama yer alıyor.
Bak şurada da
Karbonumsu bir, yani karbon değil de siyah bir detay yapmışlar.
çok belli olmuyor ama.
Beyaz siyah geçişli piyano bileye geçiyor. Ee, burada da yine o karbon görünümü plastik kaplamalarımız var. Dört cam otomatiğimiz, katlanır aynalarımız bu donanımda yer alıyor. Burası deri kaplamalı ve beyaz dikişli. O beyaz, şu iki beyaz güzel uyuyorlar. Zaten koltuk dikişleri de beyaz. Ee, içeride güzel bir kontrast oluşturmuşlar. Kapı içi gözlerimiz yeterli seviyede. Ne çok büyük ne çok küçük. Ee, altında da herhangi bir kaplama yok. Bu araçta fokal ses sistemi yok. Onu da söyleyelim. İçeri doğru geçelim ufak ufak. Yeni iki bin sekiz Allure'un iç mekanına geldik. Şöyle kontağımızı açalım. Araba hazır e, güç tasarrufu modunda değilken kontağımızı açalım. E, ekranımız e, üç yüz sekizde ve dört yüz sekizde, yeni beş yüz sekizde de olan ekrana geçti. E, bu araçta navigasyon yok bu ekranda gördüğünüz gibi. O yüzden burada bir boşluk var. Burayı kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz.
Vaziyetteler.
Radyomuzu kapatalım. Yani bu ekran evet aynı ama biraz bazı şeyler eksik gördüğünüz gibi. Klima kapalı olduğu için şu an klima burada görünmüyor. Buradan yukarı kaydırdığınızda profiller arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Parlaklık, Wi-Fi bu tarz şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Klima menüsüne buradan ulaşıyorsunuz. Mesela şu an klimayı açayım. Oo, bayağı da güçlü açtık ha.
İşte bak Peugeot'da bu var. Klimayı buradan kontrol ediyorsun, tamam mı? O yüzden biraz şey oluyor. Klimayı açtığım zaman yukarıda gösteriyor. Bu kısımlar boş. Klimayı buradan da kapatabiliyorsun hızlıca. Bu da güzel. Hani burada bu hızlı erişim butonları yer alıyor. Ana ekrana buradan dönebiliyorsunuz. Buraya iki adet de hızlı erişim ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Ve araç menüsü burada. Araç ayarlarına buradan hızlı ulaşabiliyorsunuz. Şerit takip ve start stop'u kapatıp açabiliyorsunuz. Onun haricinde otomatik fren sistemi, yani çarpışma önleme vesaire bu arabada yer alıyor, şerit takip. Adaptif hız sabitleme bu donanımda yok. Şimdi ekran gördüğünüz gibi biraz yalın. Biraz daha eksik bazı şeyler. Navigasyon yok mesela veya birkaç farklı detay daha yok. E, buradan ekranı kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirme deyip ekran kişiselleştirme. Mesela dokunmatik ekranı özelleştir. Buraya bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Az önce gördüğünüz gibi çok boştu. Mesela buraya ne ekleyeyim? Diyorum ki ben her şeyde ekli gerçi. Mesela müzik ekleyeyim. Tamam, diyorum ki dur oğlum. Müzik ekledim. İkinci ekrana ekledim bunu. Şimdi ana ekrana kaydet dedim. Bu ekran biraz karışık. Yani kullanmaya alıştıktan sonra ekran çok güzel ama kullanmayı öğrene bak. Medya buraya geldi. Kullanmayı yani biraz daha ekrana alışana kadar biraz zaman alıyor. Oturup çalışmanız gerekiyor. Ekran renklerini değiştirebiliyorsunuz. Burada mesela o G T donanımda bir yeşil var ya, o burada yok mesela. Bu donanımda o yok. Bazı şeyler eksik. Yani ekran birebir aynı değil. Yine aktif spor sesi var. Spor sürüş modunda içeriye hoparlörlerden ses verme şeyi var. Şu sürücü ekranında kendinize göre mesela özel bir, özel iki diye seçenek var ya. Şurada mesela özel bir, özel iki var ya. Bu özel bir, özel ikiyi kendimize göre kişiselleştirebiliyoruz. Mesela buraya ne ekleyeyim? Hmm, yerleşik bilgisayar mesela. Ne kadar yakıt tüketiyorum onu ekleyebiliyorum. Şimdi buradan kendi şöyle geri çıkalım. Kaydedelim. Özel bire geldiğim zaman bak buraya şey geldi. E, yakıt bilgilerim geldi.
Netlesene demek.
Gördüğünüz gibi buraya yakıt bilgilerim geldi. Buradan mesela değiştiriyorum. Buraya ben başka bir şey koyacağım. Özel ikiye mesela. Özel ikiye de neyi koyalım? Özel ikiye de A D A S dediğimiz sürüş destek sistemlerini koyalım. Şöyle geri çıkalım. Kaydet diyelim. Bak özel iki gelecek buraya şimdi. Bak geldi, bastım. Benim eklediğim şeyler buraya ekleniyor.
Dikkat seviyesi geldi.
Evet. Burada e, iki boyutlu bir iCockpit yer alıyor. G T donanımda üç boyutlu olarak geliyordu. Burada bu ekran iki boyutlu. Hani artık burada hız vesaire önde yer almıyor. Normal iki, üç boyutlu değil, iki boyutlu. Şöyle daha iyi görebilirsiniz. Bu arada bakın hani direksiyonu kapatıyor mu noktasında ben kendimi pozisyon ayarlamıştım. Tam gözümün önünden görüyorsunuz şu an kamerayı. Gördüğünüz gibi gözümü kapatan tek kısmında şurada Peugeot yazısı var. Hani Peugeot mühendisleri ona çalışmış. Evet, bir göz kapatma durumu var göstergeyi. Ama Peugeot'da biraz şöyle direksiyonu kucağınıza alarak oturmanız lazım. Öyle oturduğunuzda da böyle görüyorsunuz. Hani çok fazla kapatmıyor. Herhangi bir şeyi perdelemiyor. Ona çalışmışlar.
Ortada aşağı doğru indiğimizde burada dediğim gibi hızlı erişim butonlarımız var. Burada da o telefon gözümüz devam ediyor. Kablosuz şarj ünitesi ve bir telefonunuzu koyabileceğiniz göz. İki adet Type-C çıkış var. Biri şarj için, biri Android Auto ve Apple CarPlay için. Aşağıda bir oyumuz yine devam ediyor. Peugeot'un e-Toggle dediği vites seçicisi yer alıyor burada. Burada da elimize böyle koyabileceğimiz bir kısım var. Elektrikli el frenimiz, sürüş modlarını seçme butonlarımız ve iki adet bardaklığımız var burada. Bu kol dayaması ileri geri ayarı var. Güzel mesela bak, bu segmentte bazı arabalarda böyle olmuyor. Konumu iyi ama yüksekliğe gerek duymuyorsun zaten. Kol dayamanın içinin genişliği de güzel. Peugeot'da ben bunu severim. Şu bardaklığın altına kadar geliyor bu kol dayamasının derinliği. Yani bardaklığın altına kadar gidiyor. Yukarı baktığımızda ışıklarımız var. L E D aydınlatmalı yine. Bu donanımda da siyah tavan yer alıyor. Bu mesela önceki kasada, yani makyajsızda bu Allure donanımda siyah tavan yoktu. Bu dona-, bu pakette gelmiş. Burada karartmalı bir dikiz aynamız var ama G T'de çerçevesizdi mesela. Burada çerçeveli bir ayna var. Ee, güneşliklerimizde aydınlatma yer almıyor. Aa, mesela buna şaşırdım. G T'de vardı aydınlatma değil mi? Bunda yok mesela. Böyle ufak tefek şeyler var.
<laughs> Elinde kaldı zannettin.
Evet, ufak tefek şeyler, farklılıklar var. Malzeme kalitesi anlamında ama buralar yumuşak. Buraya kadar yumuşak. Buradan sonra sertleşiyor. Torpido gözümüzü açalım. Altında bir kaplama yok ama derinliği çok iyi. Bayağı geniş bir torpido var. Ee, arka yaşam alanına geçelim. Bir de arkaya bakalım. Ama bu arada direksiyon da farklı. Hani G T'de tabii daha çok nakışlı falan işlemeli güzel G T yazılı bir direksiyonumuz yer alıyordu. Burada o direksiyon yok. Hani daha yalın bir direksiyon var. Arkaya bakalım. Arkaya geçer geçmez tabii ki arka kafalığı yukarı kaldırmanızı tavsiye ediyorum Peugeot'larda biraz. E, çünkü indirdiğinizde batıyor sırtınıza. Arkada klostrofobik bir ortam yok. Mesela omuz çizgisi biraz yükseliyor ama e, tam kıvamında yer, bir yerde yükseliyor. Sizin tam gözünüzü kurtardıktan sonra yükseliyor. Açıdan iyi. Diz mesafesi şöyle bir karışa yakın. E, ama G T'de o spor koltukların arkasındaki o plastik kaplama, buraların deri olması burada yok. Burada iki adet cebimiz ve kumaş bir kısım var. Bak G T'de mesela koltuklar tek parça, tamam mı? Bunda tek parça değil, normal koltuk. Öyle baktığın zaman burada önün daha açık. Öyle bir avantajı var. Bu arada iç aydınlatmalarda L E D, şu, şuradan dokunarak yakabiliyorsunuz. Tam gö-, gözünüze doğru aydınlatıyor. Güzel oluyor. Ortada bir havalandırma yok. Bu olsun isteyebilirdim evet ama iki, iki, bir adet normal U S B, bir adet Type-C çıkış yer alıyor. Hafif bir şaft tüneli var. Ortada üçüncü yolcu oturabilir ama şunları göz ardı edebilirse oturabilir. Yani şöyle oturayım mesela. Ayaklarımı kendi önüme toplayamam. Şu iki yana açarak otururum. Kendi önüme topladığım zaman böyle toplarım. Üç kişi zor. B segmenti çünkü bu araba. Ama arkası genel olarak konforlu bu arabanın. Ee, ben beğeniyorum iki bin sekizi. B segmentinde güzel bir S U V, e, seçeneği bence. Dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım. Evet, bu videoda yeni iki bin sekiz Allure'u inceledik. Yine Türkiye'de bir ilk yaptık. Yarın da Türkiye'de ilk bir video daha gelecek. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.